Burası Kelleci'nin Geneviç bölgesi.
Fatoş, kaç tane naylonun poşetin içinde attın ya?
Al bak.
Evet, tarlamız 4500 metre kare olup satılıktır. Dönümü 750 lira. Gördüğünüz yerden yukarıya kadar komple babama ait.
Bu ne? Sen ağzına ne
Kenan o
Yerimiz sulaktır. Elektrik su vardır.
Şunu çöz bir çöz. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Tuzun yarısı da aşağıda, yarısı yukarıda, bilmiyorum.
Şu manzarayı güzel çek, şu manzarayı. Şuraya gel madem, şuraya gel.
Gören gömleğe çatlasın. Sen çorapları yamanmış ha. Benim bu pamuk yenge. Pamuk olduğu için kaşındırmıyor. Ondan bunu alıyorum hep.
Evet.
Yoksa hep Kaşınıyor.
mangal başladı.
Allah Allah. Pamuk şey pamuk seviyor.
Şöyle baktım da hiç sarmaş.
Tamam.
Ağaç. Sadece şu var.
Bir tane şöyle şurada bir de uzun yakalı alabileceğimiz ya ben. Kumaşı çok güzel. Kim? Ama kumaşı tam yapışmıyor. O da şey makuru filmi yapıyor.
Evet.
Yağmur. Drone alacaksın, geleceğim buraya. Uçuralım mı? Ama korkmak yok, tamam mı? Bir daha geldiğimizde getirelim.
Bizim şiş kebapçımız
Başladı de.
Halil Bey.
Burdur şiş.
Burdur şiş.
Evet.
Burdur kebap.
Oradan geçerken bir gün uğrayacağız onlara. Müsait oluruz.
Dövülmüş olaraktan de.
Aynen, taşta dövülmüş.
Etler.
Of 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 of.
Biz öyle ararız zaten.
Öf öf öf. Öf.
Şeye gideceğiz biz. Arkadaşlar var bizim de. Çağırıp duruyorlar Aydın'da. Onlara gideceğiz de.
O ağacın şırıltısı nasıl ya? Bunu bak. Öf. Sıça bak.
Yenge bak. Bizim abimin, kuzenimin oğlu var. Abimlerin yanında senelerce kaldı. Bize diyor ki gelin kalın hiç gitmedik. Geçen sefer gittiğimizde bizi Kongo'ya düşürdü. Yani bilerek düşürdü. Et gönderdiler buradan. İlla eve getirin, tamam buradan göndereceğiz diye bizi mecbur alakoydular.
Kim o?
Öylelikle kaldı.